Herkese merhaba arkadaşlar. Balova'dayız. Balova'da çok güzel bir yerin tanıtımını yapmaya geldim. Şimdi arkamda görüyorsunuz zaten parsel parsel ayrılmış arkadaşlar. Toplamda çok geniş bir alan. Şu an metrekaresini 19 dönüm diye biliyorum. Tam hatırlamıyorum ama 19 dönüm diye hatırlıyorum. Çorum'un plakasını da bulduk bu arada. Her biri kendine ait alanlara ayrılmış arkadaşlar. 600 metre ile 1200 metrekare arasındaki bölümlerden bahsediyorum. Yani 1200 metrekare burası ayrılmış tamamen. 600 metrekare onun yanında var. 600 metrekare onun yanında var. 1200 metrekare onun yanında var diye gidiyor arkadaşlar. Toplamda 20-25 tane arsamız var. Bu arsaların satış rakamlarını birazdan söyleyeceğim. Ama öncesinde arkadaşlar 3 boyutları, drone görüntülerini videonun içeriğine yerleştireceğim. Oradan da izleyeceksiniz. Çok güzel bir yerdeyiz arkadaşlar. Gerçekten muhteşem yerdeyiz. Hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz buraları. Hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Tek katlı ev yapılabilir arkadaşlar. Bunlara çok güzel de 3 boyutları var. Onları da yerleştireceğim ben videonun içeriğini. Oradan da ara ara izleyeceksiniz. Her biri kendi içinde ayrılmış. Tamamen girişleri farklı. İstenirse ağaç dikilerek bölmeler birbirinden tamamen ayrılabilir. Zaten burada direkleri konuldu. Telleri de çekilecek. Tamamen ayrı olacak. Şimdi Balova'da biz size ne tanıttık? İmarlı arsalar tanıttık. Hobi bahçeleri tanıttık. Balova'da ne ararsanız var arkadaşlar. Balova Didim'e 17-18 kilometre mesafede güzel bir yer. 17-18 kilometre mesafede güzel bir yer. Doğayla iç içe. Hemen arkamızda şöyle bir göster arkamızı. Rüzgar gülleri var. 400-500 metre ilerimizde elektrik suyu bulunan yerleşim yerleri var arkadaşlar. Gayet merkezi bir konumdayız. Gelişime açık bir bölgedeyiz. Aslında burası yatırımlık arkadaşlar. Yatırımlık. Bundan 2 sene önce burada arsa almaya kalktığınızda 40-45 bin liraya, 30 bin liraya kadar alabiliyordunuz. Şu anda arkalarda dahi böyle güzel, eli ayağı düzgün derler ya bizim oralarda, Çorum'da çok kullanırlar mesela. El ayağı düzgün bir şey almak isteseniz bile 150-160 bin liranın üstüne çıkmanız gerekiyor artık. Hele ki merkezi bir konumda bir şey almak isterseniz daha da yüksek fiyatlara çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Elektrik su olan bölgede tabii ki fiyatlar çok yüksek. 250, 300, 350 bin liralara kadar çıktı. Hatta 400-500 isteyen de var. Burası da hobi bahçesi olarak kullanılacak alan. Gerçekten muhteşem bir yer. Doğanın içinde ara ara zeytinleri görüyorsunuz. Bunları zaten sökmedik. İstenirse tamamen zeytinlik olarak kullanılabilir. Ya da bir kümes yapılabilir. Ya tavuk çiftliği yapılabilir. Hasta bakım evleri yapılabilir buraya. Nasıl isterseniz arkadaşlar. Artık burası doğanın içinde. Havası, suyu tertemiz bir yer. Tertemiz bir yer. Genelde hani diyorlar ya, bir söylenti var.
Ben buna şahit olmadım ama genelde her gelen diyor işte doktor buraları önerdi, doktor Kaz Dağları'nı önerdi. Kesinlikle önerdiyse burayı önermiştir. Artık Didim şehirleşti. İnsanlar Didim'den kaçmaya başladı. Artık böyle yerlere gelmeye başladı. Arkalara kadar yerleşim yerleri mevcut. İnsanlar burada ev yapıp oturuyor arkadaşlar. Ev yapıp oturuyor insanlar. Çok güzel hobi bahçelerimiz var. Fiyatımız nedir? Şimdi metrekaresi 700 TL arkadaşlar. Metrekaresi 700 TL. 600 metre ise 600 çarpı 700 yapacaksınız. 1200 ise yine 700'e çarpacaksınız. Metrekaresi 700.000 TL'ye sahip olabileceğiniz arsalar, gerçekten konumu çok iyi. İstediğiniz şekilde arsa alabilirsiniz. Hepsi zaten yol cepheli. Bu ön tarafımızda yol. Şu an aracın olduğu kısım, hatta iş makinesinin olduğu kısımda yol arkadaşlar. Oraya da çıkalım, orayı da gösterelim. Videoyu da sonlandıralım. Zaten drone görüntülerine ara ara giriyoruz. 3 boyutları ara ara giriyoruz. Çok güzel bir yer. Sizin için dağ, bayır, taş, toprak demeden çekim yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Artık bir beğeni ve like gelir kesinlikle oraya. Zaten eksik etmiyorsunuz. Karşıda da rüzgar gülleri var. Buranın devamında da arsalar var. Devamında da arsalar var. Burada da arsalar var. Şimdi mesela yorum kısmına yazacaklar. Hobi bahçesine ev yapılmaz. Evet, yapılmaz. Hobi bahçesine yapılabilir ama belli ölçülerde yapılabilir. Ne yapılabilir? Tek katlı bir ev yapılabilir. Çok metrekareye vurmadıkça, yani çok böyle abartılı bir şey yapmadıkça yapabilirsiniz arkadaşlar. Hobi bahçesine yapılabilir. Bunların belli prosedürleri var. Şu an hatırlamıyorum ama mimarla görüştüğünüzde ya da işte bir inşaat mühendisiyle görüştüğünüzde bunun bilgilerini size vereceklerdir. Ben de araştırıp telefonda ararsanız bunun bilgilerini vereceğim arkadaşlar size. Şimdi hatta videodan sonra da mimar arayacağım. Soracağım nasıl oluyor, nasıl bir prosedür izlememiz gerekiyor. Bunları da soracağım. Güzel bir yer alıcısını bekliyor. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.